Şimdi mukavvaya kalıbımızı çizdik. Bas kalıbımızı. Şimdi şablona çeviriyoruz. Şablona çevirmek ne demekti arkadaşlar? Dikiş paylarını vermek demekti. Bak şu bir santimlik hattımı alttaki şu çizginin üzerine tam gelecek şekilde koyarak yapıyorum. Şunun ucu bitmiş canım ya. Çekmiyor. Heh, geldi. Baştan yapalım şurayı. Bak kavislerine göre tam kavislerin üzerinden şuraya yapalım.
O zaman bu YouTube'dan konuşacağımız var. Yani çok mu?
Tam kavislerin üstünden koyarak giderseniz tek tek bakın hem kavisini de almış olursunuz. Şimdi yakamızı bir yapalım. Yakamızda daha iyi anlayacaksınız formu nasıl döndürdüğümüzü. <clears throat> Mukavvayı aktarmamızdaki sebep arkadaşlar e, serileştirme olayında bize kolaylık sağlayacak. Bakın şimdi yakayı döndüreceğim. Yakayı döndürürken yakanın formuna göre gördünüz mü? Yakanın formuna göre döndürdük. Aynı şekilde de kolda da yaparken gene gösterelim, kolu hızlı geçtik. Yaptık. Bak kolun kavisini, oyuntusunu döndürerek gidiyoruz. Diyeceksiniz ki hocam bir noktada on tane çizgi var. Evet, o çizgiler zaten size gerçek çizgiyi gösteriyor. Bir de etek ucu noktasından alta dikiş payı vermiyorum. <clears throat> Çünkü model boyumuzu uzatacağız ona göre. Şimdi artık e, şablonu hazırlıyoruz. Kesmeye başlıyoruz. Bu kalıbımız ön kalıptı. Kumaş katıydı. Orta noktasından dikiş payı verilmez. Kesiyoruz. Belli noktalarına çıt koyacağız. Ona göre arkadaşlarınız kalıplarını hazırlayacaklar.
Şimdi çıtlarımız nerelerde olacak? Hemen ondan bahsedelim. Şu pens noktalarımızdan, öndeki beldeki pens noktalarından, pens başlarından, kalça düşüklüğü noktasından. Şimdi onları da hem <clears throat> yapalım. Günaydın, gel canım. Yani bunu kesmek de meşakkatli arkadaşlar. Evet, şimdi bir kalem rica edeyim tekrar. Ne yaptım kalemi? Hı. Geldi. Bak şimdi. Çıtlatacağım yerleri hattımı tam kaydırmadan, tam ölçü ölçüyü kaymayacak şekilde eşit. Yani şurayı şuraya taşıdım. Tamam mı? Göğüs hattımdan alacağım çıtımı. Belimden alacağım. Bir de kalça düşüklüğü noktamdan alacağım. Şimdi hemen çizgilerimizi üçgen şeklinde yarım santim geçmeyecek şekilde arkadaşlar kesiyoruz. Yarım santimi geçmeyecek. Tamam mı? Yarım santimi geçerse ne olur? Ne olur?
Dikiş, dikiş yerine geçer bu sefer.
Dikişini söküyor.
Dikiş payının içerisinden geçer.
Çıkar.
Ne olur?
Sökülür diktiğimiz.
Sökülür. Bir de şey e, kesik gözükür içinde.
Yirmi
Gel canım, hoş geldin.
Yakınımızı alabilir miyiz sizdeyse?
Tabii ki. Hoş geldin canım, gel. Ne yapıyorsun? Şimdi pens noktalarını çıtlatıyoruz.
Şimdi görebiliyor musun? Göğüs hattında, göğüs hattının altındaki pensimizin uçları bel hattında kalça düşüklüğünde. Şimdi şurayı delmemiz gerekiyor.
Bir yerde.
Burayı deleceğiz. Tamam mı? Önce bir ucumuzu şey yapalım. İçeriye doğru gönderelim. Şurayı yavaş yavaş delmeye çalışalım.
Hocam şey var. Pergel.
Aslında pergelimiz varsa pergelin ucuyla, çünkü kaleme zarar vermeyelim.
Pergel.
Tamam canım, geldi. Bakın delindi ama kalem ucu girmesi gerekiyor. Kalemin ucu girebilmesi için birazcık daha oyuntuyu çoğaltıyoruz. Bakalım şimdi. Evet, çok rahatlıkla giriyor. Tamam. Aynı şekilde bu pensimizi de yapacağız. Deldik. Sizler de arkadaşlar bu işlemleri yapıyorsunuz. Unutmayın. Hı. Şimdi normalde ön ortasından kesinlikle çıt verilmez. Ama ben şu çizginin tam karşılığı neresi dik açı yapacak şekilde bana kolaylık sağlaması amaçlı. Normalde bunlar yapılmaz. Bakın. Tamam mı? Ben ucunu sadece çok az açacağım. Bana kolaylık sağlasın diye hattımı çünkü çizerken bana kolaylık sağlaması amaçlı. Bakın buradan çıt atılmaz. Gene söylüyorum bastıra bastıra. Ben işlemlerimi yaparken kolaylık sağlamak amaçlı. Bakın yarım santim bile değil. sıfır nokta iki santim. iki milim kadar açıyorum. Bana kolaylık sağlaması için. Çünkü kalıbınızı bozmayın. Ve yanlış açılan çıtı da arkadaşlar muhakkak bantla kapatın. Tamam mı? Çünkü kaleminiz çizim yaparken oraya döner dolaşır. Bu kadar. Bakın her noktasını açtık ve düzenledik. Şimdi şablondu. Kalıbımızın üzerine neler yazmamız gerekiyordu? Renkli kalemimiz var mı? Keçeli kalem gibi. Yoksa ben kendi şeyimden alayım.
Bir tane olur mu hocam?
Yok. Tamam, geldi.
Var kırmızı. Ama renkli
Şimdi biz serileştirmeyi zaten otuz sekiz beden üzerinden yapacağız demiştik ya. Kaç, kaç beden çıkarmıştık?
Otuz sekiz.
otuz sekiz beden. Bu neydi? Öndü. Hemen yazıyorum. Rahatsız etmeyecek bir noktaya yazıyorum. Ön beden bu. Astar değil. Tamam mı? Belirtiyoruz. Kaç tane olacak? Çarpı bir adet. Bedenimiz neydi?
Otuz sekiz.
otuz sekiz beden.
Elbise miydi?
Başına da ne yazıyoruz? Ön beden ama bu ne?
Tersi. Tersi elbise.
Temel kadın bedeni.
Hı.
Tamam mı? Temel beden yani. Bunu mecbur belirtmek zorundayız. Temel beden ve kadın diyelim. Bu en önemlisi. Kaç adetten oluşuyordu? üç adetten oluşuyordu. Önümüz var, arkamız var, kolumuz var.
İki parça.
Tamam mı? üç adetten oluşur. Eğer parti numarası varsa parti numarasını yazıyorsun. Firmadaysan zaten model numarasını yazmak zorundasın. üç adetten nasıl oluşur? Hemen altına ön. Kafanız karışmasın diye arkadaşlar. Arka. Hani neden yazdık bunu? Kol.
Bir.
Tamam mı? Temel beden. Bakın yaka, pat, e, manşet bu tip şeylere girdiğimizde artık model uygulamaya girmiş olduğumuz için ne yapıyoruz? E, onları yazmıyoruz. Çünkü bu temel beden. Tamam. Şimdi hatlarımızı yazalım. Burası neydi?
Elbise.
Göğüs hattıydı. Bel hattı.
Altı.
Kalça hattı. Artık bu uygulamaya hazır. Tamam mı arkadaşlar? Diğer ölçüleri zaten anlatmıştık.
Elinize.